Herkese iyi günler. Bugün şeker kanatlar yumurtlamış ve yeni kümesimizde folluklar örülmeye başlamış. Şöyle geçelim. Şimdi burada bir tane sıkıntımız var. Bakalım. Şöyle bir tane şeker kanatımız var. O kırmızı kanat ilk baş gösterdiklerimin yumurtası. Onun bir tanesi dolu. Bir tane bulmuştuk yumurta. Onu bil, onu da söyleyeyim. Onun o kırık olduğu için şu anlık boş gözüküyor. Bakalım. Buraya gelelim. Adanalarımız maşallah büyüdü. Şunun bakın önü önü mavi olacak. Bunun sırtı mavi. Önler belirsiz. Bu bakın full beyaz. Arkada ufak bir kuyruklarında şeyler var. Bakalım sağ salim büyüsünler. Hangi renk olursa olsunlar. Evet burada. Bunlar acıkmış. Bu Adana'mızın bakalım ayağı iyileşmiş mi? Evet. Eskisinden daha iyi. Bunlar zaten balinalara yatıyor. Şimdi salacağım zaten. Evet. Şöyle kümeslerimizi gezdirelim. Buradakiler zaten başta da örmeye başladı ama ördüğü folluklar kaybolmuş. Evet, bu ikinci yumurtalı postamız. Görüyorsunuz follukları doldurmuş. Başka şurada var. Çok hafiften de bir şurada var. Çok az var ama. Ve gelelim asıl habere. Bunların artık yumurta istiyor altına. Onu yapacağız bakalım. Biliyorsunuz şeker kanat yumurtladı. Burada da bu yatıyor. Evet. Kuşlar şu anlık böyle bir, iki, üç tane, üç balina, dört, beş, beş takım yuvalıkta. İkisi yumurtalı, üçü boş şu anlık. Burada bir tane yumurta yavruluğumuz var. Hem yavrulu hem yumurtalı. Şimdi kümeslerimizi yavaş yavaş alalım. Başlayalım burada. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle ben salıp hemen su doldurmam lazım. Suyumuz var mı bakalım? Yok. Yeter ama. Bitince tekrar koyacağım. Geç bakalım aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Evet, şimdi ben bir temizleyip geliyorum. Görüyorsunuz her yer battı.
Şimdi böyle temizledim arkadaşlar. Şöyle kanatlarımızı salalım. Buna bir tane daha var gibi duruyor. Şöyle çıktı. Ya da yeni saldı diye de öyle olabilir. Şimdi burayı saldım. Bakalım, bismillah. Haydi gelin bakalım. Uzun zamandan beri de kuşları uçuramıyorum. İki hafta oldu. İki hafta olmasa bile bir buçuk hafta falan. Rahat oluyor. Ki direkt geldiler. Gel. Gel bakalım gel. Evet, Mardinler çıktı ama şu keyifsiz. Bir yem atalım bakalım kendine gelecek mi? Gel. Yok. Ben bir sol su doldurayım. Şimdi de bir hepsi dışarıdayken çekelim kuşları. Bu kuşumuz da kırgınlaşmış. Burada bakın şöyle güzel bir yuva örmüşler. Çık bakalım sen. Çık çık. Çık çık çık. Hop. Şunu tut-, tutup geliyorum hemen. Buralar böyle. Şurada çok hafiften var dediğim gibi. Burası güzel örüldü. Artık yumurta kaydırabiliriz yani. Evet. Komple dışarıda iki tane kuş, kuş yok sadece. Hepsi bu kadar. Şu halsiz bakalım, ona ilaç vereceğim. İlaç almıştık biliyorsunuz. Onu vereceğim. Şimdi ilaç vereceğim. Ondan önce şöyle bir.
Rahat ol. İştah yok galiba. Şimdi bakalım ha, ilaçları getirip geliyorum. İlacımızı biliyorsunuz böyle. Şimdi açıp göstereceğim. Öncelikle kuşları yem atayım. Şöyle. Bir de önce bunu veriyorum. Ondan sonra şöyle bir ilacımız var. Şimdi yutturuyorum bakalım. Hapımız böyle. Şu an yuttu. Şimdi acık sallam gezilsin. Ondan sonra öteki ilacını vereceğim. Yuttu. Şimdi ilacımızı aldık şöyle. Bir damla veriyorum. Çekil koy, ben ilaçları toplayayım. Kuşumuz kafese geçti. Bakalım inşallah iyileşir.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Yeni kümesimizde yuva örmeler başladı. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Bu videoda diyeceklerim bu kadar. Video beğenirseniz sevinirim.